Kızlar sizin önünüzü kestim, buraya gel. Elif Nur buraya gel dedim sana. Buz istiyorum. Be- Zeynep nerede? Elif Nur sepetinde ne var anneciğim senin? Aa kızım bunlar ne?
Dondurma. Ya bırak.
Meybuzları. Meybuzları almışsın. Bakıyorum bakıyorum ya. Elif, Zeynep sende de mi var kızım?
Bir.
Aa tamam ya, bana vermeyecek misiniz? Hii, Elif Nur sen bari ver anneciğim ya. Kızım bir tane verir misin? Lütfen. Anneciğim bir tane. Aa annelerine vermiyorlar ya. Zeynep sen de mi vermeyeceksin? Ablasına veriyor, ben bana vermiyor Zeynep. Kızım sende bir sürü var anneciğim, baksana şu. Ya buzlu dondurmayı ne yapacaksın bu kadar buzlu dondurmayı Elif?
Ben yiyeceğim onu.
Ya o kadar dondurma. Anneciğim lütfen verir misin? Zeynep bana da verir misin annem? Yok mu bana? Aa kızlar bana vermiyorlar ya. Kızlar sizin önünüzü kestim, buraya gel. Elif Nur buraya gel dedim sana. Buz istiyorum. Be- Zeynep nerede? Zeynep anneciğim bana verir misin kızım? Buzlu dondurmandan istiyorum. Duvara çarpacaksın Zeynep. Buraya gel Elif. Elif yakaladım seni. Yakala yavaş, arabaya çarpacaksın. Kızım bir tane istiyorum ya. Bak benden hala kaçıyor. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Buraya gel. Buraya gel.
Buraya gelmeyeceğim.
Ya bir tane anneciğim ya.
Hayır.
Seni parka götüreceğim ama Elif.
Hayır.
Seni parka götüreceğim.
Kabul et. Kabul etmiyorum. Savaşırım.
Seni, seni oyun parkına götüreceğim Elif. Olmaz mı? Olmaz mı kızım? Zeynep nerede? Ben de Zeynep'ten alırım. Buraya gel. Ya Elif ya. Tamam küstüm ben de. Zeynep yakaladım seni. Bana verir misin anneciğim buzlu dondurmandan? Ya anneciğim lütfen, abla da vermiyor. Ya Zeynep bir tane alayım. Ablan nerede? Aa Elif ta nerelere gitmiş. Kızım bir tane alayım ya lütfen. Bak abla geliyor, abla Elif. Gel Elif bu tarafa gel. Anneciğim bir tane alabilir miyim? Aa Zeynep beni bıraktı gidiyor ya. Tamam Zeynep öyle olsun. Küstüm sana da.
Sana da küstüm.
Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel kızım ya. Tamam Elif Nur vermeyin anneciğim. Küstüm ben de size. Gidiyorum ben. Kızlar nereden gelmiş bu Elsa Şemsiye ya? Kızlar etrafta da kimse yok. Alamıyor musunuz? Ya uçuyor bir de. Uçan Elsa Şemsiye. Nereden geldin sen ya? <laughs> Elif Nur yakalayamadınız mı? Kızlar Elsa Şemsiye yakalayın. Yakalayın. Alalım alalım. Kızlar uçuyor ya. Elif yakalamak üzeresin. Yakala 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 yakala. Zeynep hoplasana ya. Şşt, Zeynep Elif. Hoplayın kızlar, nasıl, nasıl alacağız o zaman? Ya nasıl olacak? Hopla hopla Zeynep, hoplayın hoplayın. Ya alamıyor musunuz? Ay ay yakaladık, yakala yakala yakala. Yakala, aa yakaladık. Yakaladık. Elsa verin kızlar, bu nasıl uçuyor ya? Bırakın bakayım. Elif bırak be. Kızlar bu nasıl uçuyor?
Aa, gene uçtu ya. Kızlar gene uçtu. Aa, uçan şemsiye. Elsa'lı. Kızlar nasıl uçuyor bu ya? Elif Nur yakala. Tekrar yakalayın kızlar. Hopla hopla hopla, yakala yakala. Ay yakalayamadınız mı? Ay bir de ben yakalayayım, yakala. Yakaladım. Elif Nur yakala. Yakalayamadım. Ha yakaladık kızlar. Ya kızlar bu nasıl uçuyor böyle? Elif Nur.
Ay Zeynep bana bir versene.
Tamam alalım kızlar bunu. Çok güzelmiş değil mi Elif? Elsa'lı anneciğim. Zeynep bıraksana.
Versene.
Bırak da uçsun gitsin anneciğim. Tamam bırakın kızlar. Kızlar bırakın uç, uçsun gitsin anneciğim.
Alalım onu.
Zeynep, Elif uçsun gitsin annem. Bırak gitsin gitsin. Kızlar bırakın gitsin.